Selamlar gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Shadow Tactics'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız buradaki elemanı öldürmek için bu noktaya kadar gelmiştik. Şimdi sıra bu Efendi Noboru'yu çatı katında suikastla öldürme zamanı. Şimdi en son buradaki kuyudan çıkmıştık. Buradan ilerleyeceğiz ama nasıl yapalım bunu? Şöyle ben girmeden önce biraz baktım nasıl yapabiliriz diye. Öncelikle şu iki adamı almamız lazım tabii ki de.
待つのって退屈。
Şöyle gelelim bu ablayla. Ben şöyle bir taktik denemiştim. Çok güzel oluyor bak.
素 敵なメロディー。
Şuradan düdüğü çaldığımız zaman geliyor, tamam mı?
蛇みたい に巻いてるわ。
Yolda şurada tuzak kuruyoruz.
新党滅却。
Tuzakla gel ölsün diye.
突入 す
捕まに行きます。
Hayato ile şuraya geliyoruz.
移動中よ。仕掛けがいっ ぱ いメロディー。
Kızı hemen şöyle geri alalım. Tamam. Buradan düdüğü çaldık mı geleceğiz.
行くわよ。
Birisi burada şeye takılıyor. Tuzağa basıyor.
そうだね。
Diğeriyle de hemen yıldızla alıyoruz diğerinde.
鳥の声。
Hoppa, düdüğü çalalım.
さ あしあし。
Tamam. Tam ucunda kaldı.
任務がある。手裏剣を使おう。
Şimdi birisi tuzağa basacak. Diğerine de hoppa.
バッチリな罠ね。
狙いは外さない。
Bu şekilde alıyoruz.
全入れ。
Tamamdır. Şimdi hemen bunu şöyle uzağa bir yere götürelim.
心配す るな。
Ablacığım gel sen de bunu alıver.
我ながら、
Hem tuzağını al oradan. Tamam getir. Onu da şöyle uzağa bırak. Şimdi burada bizim Takuma'nın hayvana ihtiyaç var.
頼りなさい。以前 ならじゃが、もう無理じゃ。
Şöyle onu da getirelim. Kuma vardı ya bizim. Bu kumayla bu elemanı çağıracağız.
くんじゃ。よし、わかっとるな。
Tamam. Gönder abicim onu.
誰も 気 づかんわい。
Gel gel gel.
うん、いいか？
Şimdi bu adamı çağırdığımız zaman buraya kadar gelecek. Sonra tekrardan şu noktadan bir daha çağıracağız bunu. Şu ortalara bir yere gelince Hayato ile direkt yıldızı çakacağız buna.
数よりも腕だ。手裏剣術。
Hatta bunun menzili bayağı var.
もう終 わっ てるぞ。
Şöyle garanti alalım da bunu da şeyin içine koyalım. Çadırın içine. Tamam, çadır diyorum, çalının içine. Tamam, şimdi kaydımızı alalım ve operasyona başlayalım.
ほう、熊、そう気を引くんじゃ。
Adım adım.
熊、引くんじゃ。
Evet.
熊、行け。
Şu şekilde gel şimdi.
吠えるんじゃ。
Tekrar çağır. Bu şekilde adam sürekli sürekli gelebiliyor.
熊。
Şimdi şu noktaya bir daha gel abi.
出番じ。熊、惑わ す んじゃ。
Bir daha hemen seri bir şekilde gel.
仕事手裏剣が使える。
Tamam. Artık yıldızı çakabiliriz.
音を立てるな。
Bu görüş alanında değil çünkü kimsenin. Rahat bir şekilde bunu da indireceğiz.
準備しろ。
Evet. Koy abicim onu öyle.
ああ、いい子じゃ。よくやった。
Tamamdır. Şimdi kaydımızı alıyoruz tekrar. Bu yukarıdaki adamlar bu noktayı hiç görmüyor. İkisi de görmüyor. Ama şurada bir eleman var. Bu eleman belli bir noktaya kadar görüyor. Bu yüzden biz Takuma ile yine aynı taktikle adamı buraya doğru çekeceğiz.
大将が見てくださる わい。
Daha doğrusu şunların görünmediği bir alana çekeceğiz.
景色でも楽しまんかい？
Hatta dur, ondan önce Yuki ile geleceğiz.
猫 と鳥、こそこ そと。ゆっわなさん、起きてね。
Şöyle şu noktaya, tam bu adamın görüşünün olmadığı noktaya tuzağımızı kuracağız.
嫌なサ プライズ でしょ。
Ondan sonra geçip buraya bekleyeceğiz.
Şimdi adım adım yine aynı şekilde şu adamı şöyle bir çağıralım.
よし、わかっとるな。
Tamam, gel geri. Bu sefer tuzağın üzerine direkt yürüyerek çekeceğiz. Böylelikle seri bir şekilde halletmiş olacağız.
クマ、クマ、聞くんじゃ。
Bas abicim. Aynen, çok güzel, gel. Şimdi şöyle.
出番じゃ。
Bu adam o noktaya geldiği zaman hemen tekrar bir daha.
惑 わす クマ。クマ、
Şimdi bir daha. Adam o noktaya gelince bir daha.
吠えるんじゃ。
なぞなぞ かな。
Hoppa, işte bu kadar.
もらうわね。お侍さんの ため。
Tamamdır. Al bunu böyle.
どのぐらいじゃろう、クマ。
Yukarıdakiler zaten hasır şapka olduğu için onlar hiç takmıyorlar yani bu olayı. Böylelikle kolay bir şekilde halletmiş oluyoruz. Kaydedelim hemen.
仕 事を済ませよ
Şimdi bütün elemanlar buraya gelsin.
抜き足。目立たないようにしましょう。
Tamam.
う。あ、準備完了じゃ。
Takuma da gelsin.
無限、俺を待つ必要はない。
Şimdi şuraya yavaş yavaş
見ていてくれたか。
時間は 無駄にはない。
herkesi adım adım koyalım.
お主を 見つけた ぞ。
Gel abicim sen de.
いい考えじゃの。
Tamam.
いい策じゃ。
Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı çıkmadan önce şöyle bir kaydımızı alalım. Şimdi yukarı çıkabilecek birkaç tane alan var. Şöyle bir açalım şeyleri. Etkileşime geçebilecek yerlere. Şimdi buraya yukarıya çıkmamız için şu kancaları kullanmamız lazım. Şu arkada bir kanca var. Buraya çıkmak için de buradan, buradan ve buradan gelmemiz lazım. Buraya gelmek için de şu binanın çatısından buraya gelmemiz lazım. Tabi bunun için de buradaki merdivenden çıkmamız lazım. Yani şu iç avluya her halükarda girmemiz lazım. O yüzden bu noktaya girmek için birçok adamı temizlemek lazım. Şimdi ben şurada şöyle bir şey gördüm. Bakın burada Takumayla alabileceğimiz, Takuma'nın işareti çıkıyor.
やればできる。
Takumayla alabileceğimiz bir köşede bir yapı var. Bunu şuradaki samurayların üzerine düşüreceğiz. Bizim Takuma buradan bunu direkt görüp vurabiliyor.
助け るわい。元 は 確かじゃ。
Ama şurada adam var ya, bu adam belki bize sıkıntı çıkarabilir.
準備 いいわよ。
O yüzden biz Yuki ile şöyle yavaş yavaş bir kenardan gideceğiz.
楽しいわね。
Ne yapacağız buradan? Şuradaki çalının oradan çıkıp ilerleyeceğim.
みんな、見ていて。そう。
Bu alanı kimse görmüyor eğildiğimiz zaman.
静 かにね。
Şu şekilde yavaşça çıkabiliriz.
静かにして。
Şu adam falan görmüyor yani. Tam şeyli duruyor. Hop. Aa! Nasıl oldu ya bu adam şey yapmaması lazım.
爪 が仮中よ。
Bunların bizi görmemesi lazımdı.
静かにして。頼りにされてるんだから。
Niye bize doğru dönüp ateş ettiler, şey yaptılar ya?
我ながら、上出来。
He, tam ayak şey olduğu zaman ateş ederken bunlar çıkmamız lazım.
簡 単ね。
Oo, dur dur. Burası zor.
こそこそと。
Bir dakika.
簡単ね。
Tamam, hemen çık abicim oradan seri bir şekilde.
頼りにされてるんだから。
Tamam. Kaydımızı aldık tekrar. Bu adamlar bak tam o sırada bize dönüyorlar. Ateş ettikleri sırada bizim ilerlememiz gerekiyordu. Neyse tamam, çok da sıkıntı olmadı.
そう。
Şöyle gelelim tekrar.
静かに。
Bu samurayla bu adam konuşuyor. Biraz bunlar muhabbet etsinler. Diğer adamı, tekli elemanı alacağız direkt. Şu yukarıda bir samuray var ama bu buraları görmüyor zaten. Tamam, güzel.
Bu samurayın menzilinden çıkınca bu adamı da direkt alacağız. Şöyle gelin. Aslında buraya Hayato ile de gelebilirmişiz.
みんな、見ていて。
Şöyle atla abicim üstüne.
へこが、頼
Neyse tamam. Böyle de alsak oluyormuş.
りにされてる ん だから。
Getir onu şöyle kenara bırakalım. Ne olur ne olmaz. Gören neden olmasın. Şuradan yukarı çıkalım hemen. Çok güzel.
今行くわ。
Atla aşağıya.
我ながら上出来。
Buradan da devam edelim. Sakince gittiğimiz zaman bu görevi çok rahat yapacağımızı düşünüyorum. O samuraylar neredeyse görüyor bizi. Şöyle gelelim.
楽しいわね。
Şimdi Yuki ile gelmemin sebebi şuradaki adamı da buraya çekeceğiz.
うん、ち ゃんと、ワナさん、起きてね。
Bu adamı çekmek Yuki ile kolay olacaktır yani. Şöyle hemen tuzağımızı kuralım. Bu görüş alanının dışında zaten herkesin.
素敵な メロディー。
Direkt bu tuzağın üstünden düdüğü çalarız. Sonra da şöyle kaçıp bu adamın tuzağa basışını izleriz. Şöyle kaydımızı alalım. Tamam gel abi.
うまくいくわ。
Çok güzel.
誰もいらな いんでしょ。
Tamam bu adamla işimiz bitti.
お侍さんの ため。
Şimdi artık şey yapabiliriz.
抜き足。
Buradaki adamların üzerine şeyleri düşürebiliriz.
うん。
Tek zaten atış hakkı kalmış bunun.
位 置につい たわい。
Bir önceki bölümde yani bu atış hakkını kullansaydık şu an sıkıntı çekerdik ama onu kullanmadığımız için çok kolay bir şekilde hallettik.
空じゃ。容 易じゃ。
私たち、チームだもんね。
Güzel. Gel abicim.
狐が狩り 中よ。
Gel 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 gel. Bunları hatta şöyle kenara çekelim de. Göre neden olmasın. Koy onu.
差し足。
Gel abicim bunu da koy.
話はまだ終わっとらん。
Tamam. Bizim Takuma şöyle bir köşeye gelsin.
死 に様は見つかるなよ。様々じゃ。
Aa ne oldu? Elimizden bu kadar geliyor dedi. Ne oldu? Ha şeyi gördü. Bunların üzerine şey düştü ya. Çanak çömlek bir şeyler düştü. Adam onu görünce elimizden bir şey gelmez. Yapacak bir şey yok falan dedi. Ama neredeyse yani ortalık karışıyordu ya vallahi. Tamam. Güzel. Halletmiş olduk bu şekilde. Şimdi Takuma'yla tekrardan aynı taktiği uygulamaya devam.
出番じゃ。
Bu kumayı bu şekilde kullanmak bu bölümde sonra da aklıma geldi ama iyi ki düşünmüşüm <laughs> yani bu şekilde çok kolay oldu. Adamları uzağa uzağa çekip indirmesi bayağı pratik oluyor. Kaydımızı alalım tekrardan. Evet. Şimdi Kuma abicim sen bir onu üfle getir.
熊、惑わすんじゃ。
Aa bir dakika dur.
熊、止まれ。
Bir dakika bir dakika. Bunu şimdi yapmayacaktık ya.
そう だね。
Önce tuzak kuracaktık buraya. Tuzak kurmadan yaptık bir dakika.
蛇みたいに巻いてるわ。
Şu noktaya tuzak kuracağız. Bu adam burayı görmüyor. Diğer yukarıdaki eleman da görmüyor burayı.
見ていて。
O yüzden burası bizim için kullanılabilir pratik bir alan.
できるわよ。
Şimdi tekrardan yapabiliriz.
おう、熊、そう引くんじゃ。
Tabii önce biraz yerini değiştirmek gerekiyor.
引くんじゃ、熊、行け、入るんじゃ。
Aynı noktadan bir daha yapınca düşman gelmiyor o noktaya.
熊。よし、わかっとるな。
O yüzden şöyle yapalım.
熊、惑わすんじゃ。
Güzel.
いや、
Şöyle gel. Dur bir dakika.
よし、わかっとるな。
Tamam.
吠えるんじゃ。
Şimdi bir daha.
バッチリな罠ね。
Hop. Hadi be. Adam yukarıdaki adam gördü ya, tüh.
こそこそと。
Tamam. Şu adam burayı görmüyordu. Çünkü arkası dönük oluyordu da.
蛇みたいに巻いてるわ。
O sırada ona denk getiremedik ya. Tüh. Tamam.
蜘蛛の巣に足を 踏み入れるってね。
Bizim eleman şöyle gelsin. Tamam.
話は
Hemen seri bir şekilde bunu yaparsak bu sefer olacak. Şöyle gelelim hemen.
とるな。吠えるんじゃ。
Bir daha.
熊、引くんじゃ。熊、
Bir daha. Tamam.
惑わすんじゃ。
Koş koş koş. Diğer adam gelmeden hemen ölmen lazım senin.
バッチリな罠ね。
Tamam. Görme abi sen onu. Görmüyor şu an.
イエイ、楽しいわね。
Güzel. İşte bu kadar.
私にも。
Hemen onu şöyle kenara çekelim. Abicim sen bunu buradan çekeceksin bir sonrakine.
鳥。
Bizim kızla aynı noktaya tekrar tuzağımızı kuruyoruz.
ちゃ んと動く。
Şimdi o adamı çekerken pratik bir şekilde halledeceğiz. Buradaki cesedi herhalde görmez diye düşünüyorum. Şu diğer adam geldiği zaman biraz sıkıntı oluyor ama ya.
頼りなさい。吠えるんじゃ。
Neyse bir şansımızı deneyelim bakalım.
引くんじゃ。
Gel. Onu şuradan bir daha çekersin sen.
じゃ。
Bir tane daha.
引くんじゃ。
Tamam. Şimdi şu şekilde.
わかっとるな。
Diğer adam bak. Diğer adam arkasını dönerse bu işi de hallederiz. Dön arkasına.
うまくいくわ。
Tamam. Çok güzel.
抜き足。誰もいらないんでしょ。
Al abicim onu hemen.
簡単ね。
Bence çok güzel bir şekilde hallettik. O çok iyi oldu. Tamam. Hop kaydımızı yapıyoruz. Çok güzel.
そうだね。
Şimdi bu adamları alabiliriz ama şu an için almaya gerek var mı bilemedim.
今行くわ。
Bu adam burayı görmese iyiydi ya. Şunlar nereye görüyor? Bu adamlar bunları görmüyor aslında. Bunları direkt alabiliriz ya. Bunu hatta şeyle alalım ya.
すごく高い。
Dur bakayım.
どうやってあそこまでたどり着くの？機転を利かせて 考えないと。
Gir abicim böyle.
何か手が あるはずよ。
Gir gir.
狐が狩り中よ。
Şunu bir indirsek kimse görmez değil mi bunu? O çok iyi oldu. Tamam.
頼り にさ れてるんだから。
Hatta al bunu. Bir dakika şu şeyleri bir kapatalım.
ゆっくりと。
Etkileşime geçecek alanları sürekli açık olunca biraz kafa karıştırıcı oluyor. Tamam. Bunu hallettik abi. Hemen buradan gir hatta sen. Şimdi şu noktayı görmüyorlar değil mi? Yok. Buradan yukarı çık. Tamam. Gel buraya.
なぞ なぞかな。
Şimdi biz buraya Hayato'yla da gelebiliriz.
心配するな。
Abicim gel sen de. Elimizde şey olsun.
水のように動け。
İmkan varken kullanalım.
道はまっすぐとは限 らない。
Gel gel şuradan hemen çıkarsın.
すぐ戻る。
Kaydımızı yapalım. Bu iki adamı tak diye alırız ya bu şekilde. Gel gel. Bunu yıldızla alırız. Diğerini bizim kız ya da şöyle dur karşıdan bakalım.
みんな大丈夫か？
Ha. Ablacığım sen buna atlarsın.
やればできる。
Abicim sen de buna yıldızı vurursun.
準備しろ。
Bence bu ikisini böyle alırız.
風を手に入れた。
Güzel, çok güzel. Şimdi buraya Takuma'ya getirmek lazım. Burada çünkü mermi var. Mermiye ihtiyacımız olacak.
神道滅却。
Tamam. Şimdi bunların hepsini alıp hatta şu 4 numaradaki ablayı da alalım.
今は 優雅にショーの 始まりね。幕開けね。
Şöyle koştursak kimseye görünmez değil mi?
敵は私たちが来るとは思ってないわ。
Görünüyormuş. Tamam. Şimdi görünmüyor. Güzel. Şöyle gel. Ablacığım sen de gel.
音を立て るな。
Hayato da gelsin. Bunların hepsiyle beraber çıkmaya gerek var mı bilmiyorum ama biz yine de çıkalım.
準備完了じゃ。
Şuradan mermimizi alalım biz.
おお、素晴らしい。
Tamam. Bu adam buradan vursa bunu.
ああ、いい眺めだ。
Aa, vuramıyor. Tüh.
最後には。
Direkt gerçi zaten o zaman kolay olurdu ya. Yukarı çıkmanın hiçbir manası kalmazdı da. Ama burada dursun. Bu abimiz bize şu adamları vurmakta falan lazım olabilir belki.
少し手 元は確かじゃ。
Şimdi biz bizim elemanları alıp arkaya doğru götürelim.
見ていてくれたか。
Şöyle koşa koşa hızlıca gidelim. Buradan aşağı atlayabiliriz.
突 入する。
Çok güzel. Bunların hepsi zaten burayı kullanabiliyor çünkü.
俺を待つ必要はない。
Şu noktadan devam edeceğiz. Gelin abi. Hop, çok güzel. Buraya şuradan gelebilirsiniz.
静かに。
Hemen şuradan aşağı, arkadan.
突入する必要がある。
Aa, buradan gidemiyor musunuz mu?
いいだろう。
Tamam, buraya, buraya, buraya.
自分 の仕事は分かっているな。
Tamam, buradan atlayın.
もう終わった。
Yok, bir an dedim. <laughs> Ulan olmayacak mı yoksa?
音を立てるな。
とっても高いよ。
Hoppa, işte bu.
ノボルは最上階外側の回廊にいるわ。
Tamamdır. Hoppa, aşağı aşağı in, dur.
今 は無防備 だけど、私 たちの存 在がバレたら手の届かないところに隠れてしまうわ。
Bu adamlar burayı görüyor, bir dakika. Eğer burada olduğumu öğrenirse asla ulaşamayız.
誰にも警報を鳴らさせてはダメよ。
Kimsenin alarm tetiklemesine izin vermeyeceğiz.
そうだね。
Tamam.
賢 く 動いて、素 早く動く。
Zeki ve çevik olacağız. Şimdi bu iki adamı seri bir şekilde nasıl indirebiliriz?
わしは、お 前さ んらが登るのを見守っておるよ。
Biraz zor olacak.
登るが最後のひとときを楽しんで、
Şöyle hop, bir dakika
運命
水のよ うに動け。
abicim, hemen şey yapma ya.
中にある。
Bunları aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Uzaktan vuracak bir şeyimiz yok değil mi? Hayato'yla bir tanesini yıldızla alırız. Diğerini de hemen birisinin çıkıp alması lazım yani.
待つのってできるわよ。差し足。
Sen ablacığım bunu böyle yapacaksın.
落ち着け。集中だ。
Abicim sen de dur bakayım.
手裏剣をせいせいせい。
仕掛けがいっぱい。
狙いは外さない。
ネズミの葉。
Hop hadi seri. Tamam.
さっと。
Güzel.
準備はいいわよ。
Kimseden bir şey şüphelenilmedi şu an.
やった。
ベストを尽くすわね。
Güzel. Ablacığım sen tamam, bunu yapmana gerek kalmadı artık ya.
静 か にして。そ こにはいけない。
Bunu iptal et. Güzel. Kaydımızı alalım tekrar.
ごめん。
Şimdi bir üst kata nereden çıkabiliriz? Buralarda hep samuraylar var. Bu yan tarafa buradan gelsek. Bu adamlar falan bu noktaları komple görüyor. Bak bu adam bununla konuşmak için geliyor. Şu çatıyı falan komple görüyor. Bu bizim için sıkıntı olabilir. Ama bir üst kata tırmanmak için de buraya gelmek zorundayız. Aynen. O zaman şöyle yapacağız abi.
さあ、仕事を終えよう。
Hayato ile şöyle bir gelelim.
すぐ戻る。
Bu adamlar burayı görmüyor nasıl olsa.
音を立てるな。
俺が敵の気 をそらす。
Nasıl yapabiliriz ki bunu? Aa, buradan koşarak bir an karşıya geçeceğiz ama böyle yapmak bayağı zor olacak.
幼児隠れの術。
Bunu nasıl yapabiliriz? Bizim kız var ya.
時 間 は無駄にしない。
Dur, kızla yapacağız, kızla.
終 わらせてみせるわ。
Onun şu toz özelliği var ya, o toz özelliğini kullanarak yapacağız.
優雅な解決法ね。
任務がある。
Aa, ya da konuşuyormuş bunlar.
俺を待つ必要はない。
Tamam. Bunlar zaten o sırada konuşuyorlarmış.
自分の仕事は分かっているな。
Tam şöyle köşede dursan. Burada görmüyor değil mi? Tamam. Bunlar da muhabbete girecek. O sırada hemen alacağız. Çok güzel.
静かに。
Tamam. Abicim bunu hallettik. Burayı görmezsin herhalde. Çok güzel. Tamamdır. Kaydımızı alalım.
ここ。
Şimdi bizim kızla aynı şekilde geleceğiz. Dur. O ya, bina yüksek olduğu için kontroller biraz değişik.
お 侍さんのため。道があったと思うけど、どこだっけ。
Dur, bu iki eleman burada durmadan şey yapmamız lazım. Şöyle güzel.
静かにね。
Buradan gelmesi daha kolaymış ya.
狐が狩り中よ。
Diğerinde biraz konuşma falan vardı. Tamam. Buradan da gelmiş olduk. Çok güzel. Evet. Şimdi diğer kız nerede?
無限様のために。
Bu diğer kızı da getirelim buraya.
特別な粉よ。
Buna mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Aa, bu şeyden dolayı gelmiyor.
愛 しの人、見守っててください。
Neyse. Tamam. Şöyle hemen getirelim.
計画しっかり見張る人たち用ね。
Şöyle köşede durduralım.
何が起こるのであろ
Şu adam da konuşmaya başladığı zaman tam işte üstünde kalıyor ya.
特 別な粉よ。
Şöyle biraz daha ortaya çıkarsak bununla geliriz de. Tamam. Güzel. Kaydımızı yaptık. Şu an için sıkıntı kalmadı. Evet. Buradaki adamları nasıl alabiliriz? Buradaki adamları Hayato buradan gelip buna yıldız atabilir.
行くぞ。手 裏 剣が使える。
Şöyle buraya gelsek yıldızı bir çakar.
水のよ う。手裏剣を使おう。
Bu adam gider.
心 配するな。
Ama ondan önce diğer taraftaki adamı da şey yapmak lazım. Buradan mesela şey yapabiliriz.
う。どのぐらいじゃろうか。
Bizim elemanın silahını kullanabiliriz.
うん。位置 についたわい。
Takumayla ortadaki adama silah vurabiliriz. Bak.
誰も 気づかんわい。
Hatta öyle yapalım. Bu adam buna silah vursun.
見つかるなよ。
Hayato buradan kılıç...
刃が血を欲しがっている。手裏剣が使える。
Bu Hayato da buna yıldız atsın abi. Tamam mı?
準 備 しろ。
Bu da buna yıldız atsın. Bu adam bekliyor mu? Hazır bekliyor ama biraz vakit alıyor herhalde şeyi.
行かないの？
Bizim kız da buna hemen gelip dibine vuracak. Çünkü bu adam bunları görür. Bunu aktif hale getirdiğimiz an hemen gelip bunu da almamız lazım. Bu biraz zor olabilir. Aa, aslında bunu şey yapabiliriz. Dur bakayım.
行くわよ。
Düdük çalsak mesela.
静 かに。
Bir anlık herkes buraya bakıyor. O sırada bu iki elemanı alabiliriz. Tamam. Bak böyle de olabilir. Bu adam bunları görüyor mu? Görüyor tabii ki de. Bu iki adamı buradan alırken bununla düdük çalacağız. Sonra arkasına döndüğü an indireceğiz. Bak gelsin onlar.
見ているか無限。すべて。突入。お前のためだ。
最後の
風を切る。
すごく鋭いわ。
Hoppa. Ne oldu? Yok, herkes buraya gelecek değil mi şimdi? Olmaz böyle, dur. Olmaz böyle. Şey yapacağız.
見ているか無限。
Hayato indiriyor. Biz buradan düdük çalacaktık. Düdük çalmayı unuttuk ya.
お前 のためだ。
Bir dakika. Bizim eleman buna yıldızı çakacak.
手裏 剣いいだろ
Takuma da buna vuracak.
賢明じゃのう。
Tamam.
イエイ、やった。
Bununla düdük çaldıktan sonra onu aktif hale getireceğiz.
鳥の声。
Bir dakika. Önce bununla düdüğü çalacağız.
頼りにされてるんだから。
Tamam.
最後の一
Onlar dönecek arkasına.
すごく鋭いわ。
Hoppa. Var mı abi bir sıkıntı? Kimsenin bir şey de anladığı yok. Çok güzel.
う。無限。ちょ うだい見ていてくれたか。
Az önce bunu yanlış senkronize ettik. O yüzden sıkıntıya girdi olay. Ama şimdi tamamdır.
みんな揃ってる。抜き足。
Şöyle yukarı doğru devam edelim.
赤い葉、そ して朝の雪。
Diğer elemanlar siz de gelin. Hoppa, çok iyi.
見つかるなよ。
Sen şurada dur. Şöyle kaydımızı yapalım. Şimdi bu adama nereden gelebiliriz? Şuradan direkt yukarı tırmanabiliriz. Ama nereye kadar gidebiliriz oradan?
音を立てるぞ。
Böyle taş atabiliyoruz sağa sola.
我らの 手中 にある。
Bu adam kafasına bir taş atalım mı ya? Al sana.
何があったのだ。
<laughs> Kafasına taş atıp da öldürebiliriz belki diye. Ama tabii ki olmayacak yani, onu biliyoruz. Şimdi bu samuraylardan birini indirmek gerekiyor herhalde. Aa yok, bunun arkasına gideceğiz biz. Arkaya nereden gidebiliriz?
準備しろ。
Bir dakika.
もう終わってるぞ。
Bunun arkasına şuradan bir yerden gitmek lazım. Hop, eyvah. Bu adamın yürüyüş rotasına hiç bakmadık.
も う終わってるぞ。水のように動け。
Şöyle yukarı çıkabiliyor musun? Aa, çok iyi. Ama buraya çıkıp şöyle yapabiliriz.
道は まっすぐとは限らない。
Bu şekilde. Koş.
何か考えつかない。
Atla aşağıya.
応戦中。
Aa, niye böyle oldu ya? Neyse, şu taraftan doğru gidelim bir dakika.
突 入する。俺を待つ必 要はない。
Böyle yukarı çık abi. Ben oradan niye atlayamadım şeye ya? Şuradan hemen atlayıp gidecektik ama şey yapamadık.
運命は我ら の手中にある。
Şuradan ilerleyeceğiz. Bunu aslında ateş ettirsek diyeceğim de ateş ettirince diğerleri sesi duyar ya. Şöyle bak, bu adam tehlikeli ya. Bu adamı şöyle arkasına geçsek.
自分の仕 事は分かっているな。
Bak şurada dururuz.
しかしどうだろ
Buradan seri bir şekilde arkasına geçip öyle yapacağız. Oo. O kadar dibine gidersen o adam görür ya, dur. Ne yaptın ya?
突入する。
Bu adamın olduğu yerden geçmek biraz daha kolay gibi sanırım.
すぐ戻る。心配するな。
Ama
う。運命我らの
şuradan gitmesi seri yapacağız hemen.
道はまっすぐとは 限らない。
Hoppa. İşte bu.
自分の仕事は分かっているな。
Tamamdır.
Şimdi hepsini buraya getirmeli miyiz acaba? Buna direkt kılıcı çakarız ya. Bence Hayato tek başına halleder bunu. Hiç gerek yok başka adama. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu adamların rotasını da bilmek lazım.
しかし どうだろ
Bir dakika. Bu adam geliyor gidiyor ama arkadan hemen bak buraya çıksak bu adam gelip bizi görür. Ya da koşa koşa arkasından geçeceğiz hemen. O da olabilir. Bir dakika. Bu adam arkasını döndükten sonra onun peşinden gidip öyle yapabiliriz.
う。最 後に は何が残るのであろう。
準備し。俺を待 つ必要はない。
Çık abicim şuradan. Hoppa, tamamdır. İşte bu iş bu kadar. Evet, artık gideceksin.
貴様のような傭兵ごときに死者への忠義心などどこにある。
死者。そんなものはない。しかし友になら、貴様の命を終わらせるには 十分な位は持ち合わせている。
Vay, güzel söz.
汚らわしい殺し屋め。世が死なねばならぬのなら、己の手で終わらせる。
刃が血を欲しがっている。
Kendi elinden gelmeyecek abi. Senin kelleni alacağız. Öyle kendini öldürüp onurlu hainsin sen bir kere.
大城無限。
Onurlu ölmek yok sana.
よ ろしく言ってたぜ。
Sana Mugen'in selamı var kardeş. Güzel. Tamamdır. İyi oldu ya valla. Bu adamın öldüğünü görmek iyi oldu.
タクマ先生。
ユキちゃん、皆無事 に 出てこ れて安心したわい。
Bu adam nasıl gelmiş buraya ya?
これで私たちの役目は終わりね。
Evet, artık Shogun'a rapor vermek kaldı. Aa, niye gelmiyorsun abi sen?
なんで私たち将軍。
俺は上様のために動いたんじゃない。俺自身。
Shogun için yapmadım. Mugen için yaptım ha. Vay be. Tamam abi, devam et.
こ れま でと同じようにはいかない。
Hiçbir şey aynı olmaz, anlıyorum.
わ かるわ、隼人さん。
では、わしらも隼人に習う。
でも将軍様は私たちを探しに来ない。大丈夫、ユキちゃん。上様には報告はするけれど、私に。じゃあ。うん、
この先の道のもうちょっとばかり旅を続けて。
そうしていい。愛子。私は反対しないわ。
まあいいだろう。あと。
Evet, güzel. Biraz daha birlikte takılacağız dedi ama sonra yine herkes yoluna gidecek. Vay be. Efendi Noboru'yu boğ mu? Batıdaki kuyuya git. Aa, biz Efendi Noboru'yu boğ. Boğmak nasıl oluyor ki? Yumrukla vurunca mı bayılıyor ama o zaman boğulmuyor ki. Enteresan. Son görevi tamamla. Bunu zaten bitirdik. Aiko'ya ait becerileri kullanma. Aa, bu da enteresanmış. Ne, Aiko'yu kullandık ama yani bu bölümde. Güzel bir bölüm oldu ya. Vallahi oyunu komple hatta bitirmiş olduk. Oo, bayağı kullanmışız. En çok Hayato, daha en çok Yuki, sonra Hayato'yu kullanmışız. Yuki bayağı özellikleri iyi ya.
昇の死により影様の陰謀はようやく終わりを迎えた。歴史が真実とは限らない。歴史は昇が実の兄によって軟禁され、そして自決したとされている。陰謀や反乱に終わりはない。しかし、かの幕府はその後、300年もの間、平和を維持したのである。無限の復讐を果たした後解散した一行のその後を知る者はいない。がしかし、その偉業は多くの伝説を生み出した。将軍のためにどれだけの人が戦い命を落としたのか。名前も功績も世に出ることがなく、その物語は永遠に闇の中に沈んでいるのだ。
Evet gençler, oyunumuzun sonuna geldik. Shadow Tactics Blade of the Shogun isimli oyunumuz artık burada son buldu. Güzel bir oyundu, ben keyif aldım bayağı. Bayağı uzun sürdü bölümleri falan. Çok uzun sürdü ama 15-16 bölüm falan sürdü herhalde. Ama çok keyifliydi yani gerçekten, ben çok hoşuma gitti. Zaten strateji oyunlarını çok seviyorum. Bu tarz strateji oyunu da yani strateji türü içerisinde bu gayet güzel bir tür. Aynı eskiden Commandos oyunu vardı, bilenler belki vardır. Commandos türü bir oyundu yani bu. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken seriyi keyif almışsınızdır. Artık bu oyunumuz burada sona erdi, yani daha doğrusu bu serimiz bitmiş oldu. Kanalımızdaki diğer seriler şu an var. Desperados 3'e başladık. O da zaten aynı yapımcının bir oyunu olduğu için çok benzer yapıda, Cowboy temalı tabii bu sefer. O da çok güzel. O da şu an çok heyecanlı bir şekilde gidiyor. Ona devam edeceğiz. Gears Tactics serimiz var. Ona devam ediyoruz. Strateji türünde bu iki oyunla beraber devam ediyoruz. Onları izleyerek belki sevebilirsiniz ya da sevdiğiniz bir türse izlersiniz zaten. Şimdilik benden bu kadar diyelim. Bu serimiz de buraya kadardı. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki serilerde, oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.